Merhaba değerli Gıynık izleyenleri. Bugün Surlar içindeyiz. Vatandaşlara yeni hükümetten beklentilerini ve yeni kurulacak olan koalisyonla ilgili düşüncelerini sorduk. Gelin hep beraber vatandaşımızın sözlerine kulak olalım. Şu an kurulacak olan yeni hükümetten beklentiniz nedir?
Hiçbir beklentim yoktur. Eskisinden ne gördüm de yenisinden göreceğim. Zaten eskisiyle arasında ne farkı var bu gelecek olan yeninin?
Peki hangi koalisyona daha sıcak bakarsınız? UBP ve CTP mi yoksa UBP, HP ve DP mi?
Bu filmi daha önce gördüydük abi, Üçlü Dörtlü. O için hiçbirine sıcak bakmam. İnancım yok. Bunlardan met umma nereye benzer bilir misiniz? Morgdaki ölüden met ummaya benzer.
CTP ile kurarsa bakanları normal olarak paylaşır. Ama o birileri, o bir ufak partilerle kurarsa uzun sürmeyecek. Çünkü mesela kiminin iki tane milletvekili var, kiminin üç tane var. Hepsi bakanlık isteyecek. Bu sefer de Sucuoğlu da yok diyecek, hepsini veremem. Bu sefer yani ömürleri kısa sürecek.
Yeni hükümetten başa kim gelirse gelsin hiçbir şey değişmeyecek. Aynı tas, aynı hamam derler. O yüzden hiçbirinden hiçbir beklentim yok bu sistem değişmediği sürece.
Çalmayacak, çırpmayacak, hep bana demeyecek, halkı düşünecek. O kadar.
Şimdiye kadar ne beklediysem gördüm. Onun için pek daha umutlu değilim. Anlatabildim. Yani eski UBP iktidarı neyi verdi? Şimdi gene aynı UBP iktidarıdır. Ne verebilecek? Soru işaretidir. Ben gene de umutlu değilim yani. Vallahi büyük bir ihtimalle UBP, DP, HP olacak. CTP en başarılı parti odur. O ana muhalefet görevi verdi halk eline. Onun için bana göre ana muhalefet partisi olup da çok ciddi, gayet iyi bir muhalefet yapmasında fayda var diye düşünürüm.
İlk öncelikle ekonomi, ekonominin düzelmesi, eşit şekilde vergi alınması. Zaten en büyük eksiklik o bence. Evet. Büyük iş adamları zarar beyan edip neredeyse hiç vergi vermiyorlar. Küçük esnaflar da vergi veriyor. Koalisyon taraftarı değilim çünkü şimdiye kadar gelmiş geçmiş hükümetlerde koalisyon gördük zaten, pek yürümüyor.